Değerli Hazırun, e, soru sormak isteyen var mı? Süleyman Özarslan. Buyur Süleyman.
Selamun Aleyküm. Sevgili hocam, dilinize sağlık. Allah razı olsun. Geçen haftalarda da buna benzer bir konu işlemiştik ihtilafla ilgili. Bu konuyu önemsiyorum. Hani <clears throat> Rabbim meleklere demişti ki e, Adem'i halife kılacağım. Onlar da kan dökecek, bozgunculuk yapacak birini mi var edeceksin dediğinde insanın evrende yaratılmış olan diğer varlıklardan irade, akıl vesaire donanım yönünden farklı olduğunu, halifenin de kelime kökünün aslında muhalif olduğunu, işte sınavın temel ilkesinin bununla sınanma olduğunu görüyoruz. Sizin de buyurduğunuz gibi bu muhalif olma yetkisi Allah'ın bahşettiği bir yetki. Bunu yanlış anlamamak lazım. Tam tersine bu iradeyi kul olma yönünde kullanıp kullanamadığı bu konudaki performansına göre mükafat ve cezanın verileceğine ilişkin Kur'an birçok ayette bize bildiriyor. Şimdi bu ihtilafların sebeplerine baktığımızda <clears throat> ona verilen bu yetki dışında başka bir ihtilaf var. Yani az önce siz de buyurduğunuz En'am suresinde e, dinini bölüp parçalayan fırkalara ayıranlarla senin işin yoktur. Onların işi Allah'a kalmıştır. Şimdi meşrepler, tarikatlar rahatlıkla söyleyebiliyoruz ama niçin mezhepleri söyleyemiyoruz? Yani ihtilafın esas temel meselesi bu değil mi? Yani bu ihtilafa bunlar malzeme taşımıyor mu? Ee, Allah Resulü'nün herhangi bir mezhebe mensup olmamasına rağmen ondan sonra ihtilafa düşülüp bazı alimlerin ortaya koyduğu bu mezhep anlayışı bu ayetin konusu mu değil mi? İhtilafın sebeplerinden bir tanesi de bu değil mi hocam? Bunu sormak istedim. Teşekkür ederim.
Şimdi Süleyman Bey e, halife kelimesinin muhalif olma anlamında olduğunu söyledi. Hayır. Yani halife kelimesi her ne kadar e, halef kökünden gelmiş olsa bile muhalif ayrı bir formudur. O, onun ayrı bir türemiş halidir. İkisi aynı şey değil. İkinci meseleye gelirken e, bu ayetleri salim bir akılla, salim bir kafaya, kafayla bu ayetlere baktığınız zaman e, anlaşılması gereken her şeyi aslında biz anlattık. Cenab-ı Hak da ayetlerinde anlatmış. Yani e, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği dinin bütün Müslümanlar tarafından aynı seviyede, yani dinin asli ve temel esaslarının kabul edilmesi, tefekküre, tedebbüre, tezekküre konu olan, yani asli ve e, dinin esasıyla ilgili meselelerin dışındaki konularda zaten size farklı yorumlama şeyleri vermiştir. Yani herkes bir şeye, bir meseleyi değerlendirirken, tefekkür ederken bir varlığı, bir olayı kendi ilmine göre oradan bir sonuç elde edebilir. O ayrı bir şey. Ee, ama bunlar zaten şeye aykırı değil. Yani o anlamdaki tefekkür, tedebbür, tefakkuh, tezekkür, e, ibret, nazar gibi beşeri çabayla e, varlık ve olaylar üzerine düşünmemiz, bu zaten bize bu anlamda bir şey verilmiş, bir yetki verilmiş. Bunu demiyoruz biz. Bizim dediğimiz dinin sabiteleri belirlenmiş, asli prensipleri belirlenmiş. Cenab-ı Hakk'ın bu söylediklerini dikkate almaksızın, dikkate almaksızın Allah'ın kitabını öteleyerek o kitaba alternatif kitapları ondan daha değerli, hatta onun kadar değerli, belki onun kadar değerli, hatta ondan daha değerli bir konuma getirmek, bir konuma e, çıkarmanın e, İslam'ı açıdan e, ciddi anlamda problemleri olduğunu e, ifade ediyoruz yani. Ayetler de bunu söylüyor. Biz de ayetlerin söylediği şeyi söylüyoruz yani.
Evet, Ta- Taha. Hocam buyurun.
Selamünaleyküm. Musa Hocam teşekkür ederim. Sunum gayet faydalı geçti. Ee, birkaç not aldım. Müsaade ederseniz aldığım notlar üzerinden bir soru sormak istiyorum da.
Buyurun.
Şimdi hocam e, bu Ali İmran suresi yüz beşte tefrika ile ihtilaf birlikte kullanılıyor. Yani bir arada ve bağlacıyla kullanılıyor. Ben buradan çıkarmam yanlışsa siz düzeltirsiniz. Sanki ufak da olsa aralarında küçük de olsa farklar olduğunu düşünerek bir soru soracağım. Yani ihtilaf ile tefrika arasında.
E, farklı ayetlerle, şimdi uzun uzun ayetlerde paylaşmak istemiyorum da, e, mesela ihtilafın sanki biraz daha olabilirliği fakat bu Zuhruf suresindeydi. Neticesinde zulmetmemek gerektiğini görüyorum. Tefrika ise böyle yıkıcı, daha bölücü, düşmanlık içeren bir ifade gibi geliyor. E, bu ihtilafla tefrika arasında biz nasıl bir denge kurabiliriz? Yani farklılık olabilir. Bizim birikimlerimiz, yetişmemiz, düşüncemiz veya menfaatlerimiz ihtilafa sebep olabilir ama bunu tefrikaya nasıl çevirmeyiz? Veya arasında bahsettiğim gibi fark yoksa buradan...
Şöyle hocam, o bahsettiğiniz ayeti ben metin olarak okuyayım. Metin olarak okuyayım. Ve la tekunu kellezine teferraku. Tefrikaya düşenler gibi olmayın.
Evet hocam.
Bir, tefrikaya düşmeyin.
Evet. Evet.
İki, vehtelefu min ba'di ma ca'ehumul beyinat. Apaçık deliller geldikten sonra ihtilafa düşenler gibi de olmayınız. Burada iki grup hem ihtilafa düşmüşler, bir grup veya iki grup her neyse, hem ihtilafa düşmüşler hem tefrikaya düşmüşler.
Evet.
Ulaike lehum azabun azim. Şimdi burada ihtilaf da tefrika da kınanan bir eylemdir.
Evet.
Ve ayetin, aynı ayetin içerisinde diyor ki ulaike lehum azabun azim. İşte bunlar için. Kim için? Bunlar kimlerdir? İhtilafa düşenler, tefrikaya düşenler. Yani birbirinden farklılığı yok hocam. İkisi de kınanan, Cenab-ı Hakk'ın kınadığı davranışlardır. Ulaike lehum azabun azim. İşte bunlar için ihtilaf ve tefrikaya düşen, kabul eden, benimseyen e, kişiler için büyük bir azap vardır.
Hocam peki o zaman ihtilafın sınırını nasıl çizebiliriz? Mesela mutlak ittifak mümkün mü? Diyelim ki
Şeyin e, şöyle, şimdi ikiye ayırdık ya baştan Taha hocam.
buyurun. Evet, buyurun hocam.
Varlıklardaki ihtilaf, çeşitlilik manasındaki ihtilaf, dillerin farklılığı, dillerin çeşitliliği, bitkilerin çeşitliliği, insanların çeşitliliği, insanın erkekliği, dişiliği yaratılmış olması. Bu anlamdaki varlıklardaki ihtilaf, çeşitlilik, farklılık Cenab-ı Hakk'ın varlığı, birliği için ilahi bir rahmet niteliğinde. Dillerinizin ve renklerinizin farklılığı Allah'ın ayetlerindendir. Olduğu gibi. Burada bir sıkıntı yok. Sosyal hayattaki farklılıklar. Yani biriniz katip olur, biriniz öğretmen olur, biriniz memur olur, biriniz savunma sanayinde çalışır, biriniz Kur'an öğretir, biriniz başka bir iş yapar. Bu da sosyal hayatın gerekliliğidir. Bizim söylediğimiz veya biz demeyelim de Kur'an'ın dediği, bütün peygamberlerin getirdiği asli ve temel ilkeler.
Bu konulardaki ihtilaf veya tefrika caiz değil. Allah'ın kitabının önüne bir takım kitapları geçirmek. Allah'ın kitabını öteleyip bırakın Allah'ın kitabını, şu kitabı okuyun demek. Bu yeterlidir demek. Onunla meşgul olmayın demek. Bu yanlıştır. Bunu söylemek istiyorum. Onun dışında Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman zaten tefekkür var, tedebbür var, tezekkür var, taakkul var, nazar var, rü'yet var, ibret var. Ee, varlıklara bakarak bunlar hakkında yorumlar, fikirler ileri sürebilirsiniz. Değerlendirmelerde bulunabilirsiniz. E, burası bir içtihat alanıdır. Yorum alanıdır. Yorumlarınızda tam isabet de edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz de. Ama dinin, bütün peygamberlerin getirmiş olduğu esaslar, dinin asli ve temel prensipleriyle bu içtihada müteallık meseleleri aynı kategoride tutmamak lazım. Bilmem anlatabildim mi?
Hocam çok iyi oldu. Teşekkür ederim. Böyle küçük bir nasihat istemek için de bir soru ekleyebilir miyim Hasan Hocam?
Buyurun.
Tabii sorum da. Hocam şimdi e, kaçınılmaz bir şey var içimizde. Bu yaratılışta merak konusu. Şimdi içsel bir yöneliş oluyor Musa Hocam.
İşte o dediğimiz şeye girer.
E, evet. Şimdi ben bu içsel yönelişim bu dışsal etkilerle yanlışı doğru kabul etmemesi için böyle kısa birkaç kelimelik de olabilir. Yani siz bilirsiniz. Vakti kısmamak için kısa diyorum. E, ne buyurursunuz?
Anlamadım ben sorunuzu.
Şimdi hocam mesela içsel yöneliş fıtratımızdan kaçınılmaz bir şey. Bir merak güdüsü var ya. Yani önümüze siz hakikat olarak da bir şey koysanız.
Yani hocam meşru ölçüler sınırında içerisinde olduğu müddetçe e, onu kötü bir şey söylemek mümkün değil ona.
Evet. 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 Şimdi bunda bu dışsal etkilerden korumak için ne yapabiliriz?
Yani
Yani yanlışı doğruyu ayırt edebilmek için. Mesela şu grupta dinleyen arkadaşlar içerisinde bile belki de çok temel bir konuda farklı düşündüğüm biri vardır. Beni bu farklılığa onun isabet ettiği, benim de haklı zannettiğim ama yanıldığım bu çizgiye getiren nedir? Ne yapmalıyız ki o sapmalardan korunalım?
ya Kur'an bu dinin temel kitabıdır, esas kitabıdır, temel kaynağıdır, temel referans kaynağıdır. Kur'an'ı temel referans kaynağı e, kabul ederek bu tür yönelişleri e, değerlendirebiliriz. Ama Kur'an'ı ötelerseniz, Kur'an'ın yerine temel referans olarak e, biraz önce işte sunumda da ifade ettiğim gibi e, mesela adam e, içtihatta Kur'an ayetlerini iptal ediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ya siz kimsiniz Allah'ın ayetini iptal ediyorsunuz? Böyle bir şey nasıl kabul ediyor? Ama bizim geleneğimizde var, tefsirlerimizde var, kitaplarımızda var, İmam Maturidi'nin tevilatında var. Hatta e, Talip Özdeş Hoca'yı aradım. Onun doktorası İmam Maturidi ile ilgili. Kendisi de Ümmül Kura mezunu. Ya hocam dedim, ben mi yanlış anlıyorum? Yok dedi, maalesef dedi. Öyle yani o Kur'an ayetlerinin içtihatta neshedilebileceğini ifade ediyor yani dedi. E bu var yani bizim geleneğimizde var yani.
Evet.
İyi bir Kur'an şuuru, Kur'an kültürüne sahip olmamız lazım diye düşünüyorum. Onun yolu o.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Şeref Hocam. Şeref Hocam. Şeref Hocam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Şeref Bey, buyurun.
Evet Musa Hocam, bir sorum olsun sana. Ee, yani belki tanımayan arkadaşlarım vardır. Yani benim e, İslamiyet'le ilgili e, bilgilerim bir İmam Hatip tahsili seviyesinde. Yani daha ondan sonra bir ilahiyat tahsilim yok benim. Biliyorsun ben hukukçuyum. Şimdi Musa Hocam, şimdi bu dediğin hani mesela İstanbul'da bile beş yüz civarında cemaat var. Evet, onu ben otuz yıldır İstanbul'da olan birisi olarak, evet otuz yıldır İstanbul'da, hatta İstanbul mezunu olduktan sonra mesleğimi orada yıllarca yapan birisi olarak bunu ben de görüyorum.
Evet. altı yüz. altı yüz civarında.
Şimdi tabii bu cemaatlerin içerisinde her türlü adam var. Dolayısıyla yani e, bunların e, böyle bir yönlendirmesi biraz zor oluyor. Yani yönlendirmesi dediysem yani e, işte Kur'an'ın emrettiği eksende tarafa kaydırmak biraz zor oluyor. Yani bunlar e, alıp başını gidiyorlar yani. E, bir askerdeyken bir ilahiyatçı arkadaşımız vardı. E, ona bir arkadaşımız dedi ki ya dedi hocam dedi mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır diyorlar dedi. Ne diyorsun bu konuda dedi falan. Hocamız da yani yıllar önce söylediği bir şey dedi ki ya e, mürşit de şeytansan olacak dedi. Şimdi ben soruma dönüyorum hocam. Bu cemaatler içinde olan bir şey bu. Yani Musa hocam sanki siyaseten de bu cemaatçilik ya korunuyor gibi. A partisi oluyor iktidarda, B oluyor, C oluyor. Yani özelde herhangi bir parti kastetmiyorum. Ya şimdi çıkıyor bir cemaat lideri, işte biz diyor şu şeyin arkasındayız diyor. Genelde de bu iktidar partisi oluyor. Ondan sonra parti yani ona bütün kapılarını açıyor. Ya Kur'an'ın temel dinamiklerinden birisidir adalet. E şimdi kendi adamını alıyor. Yani rakiplerinden ne kadar puanı az olsa bile adam kayrıcılık var. Yanılıyor muyum? Siyaseten cemaat, daha doğrusu cemaatçilik ülkemiz özelinde çok korunuyor. Bunlar da bu cemaatçiliğin daha çok dallanmasına, budaklanmasına sebep oluyor diye düşünüyorum. Ne dersin benim arkadaşım?
Hocam yani sizin bahsettiğiniz mesele sadece sizin gözlemleriniz değil. Aklı başındaki bütün Müslümanlar aynı aynı gözlemde bulunuyor. Hepimizin tecrübesi, hepimizin e, gördüğümüz, yaşadığımız. E, şimdi zaten onlar bizim bu anlattığımız bu ayetlerden de haberdar değiller. Bilseler bile bu ayetleri kendilerine göre tevil edip yorumluyorlar. Yani bizi bile belki e, dinsizlikle, mürtetlikle e, itham edecek bir noktaya da gelebilirler. Dolayısıyla e, maalesef aynen sizin söylediğiniz doğru. E, ben de öyle katılıyorum, öyle düşünüyorum. Şimdi bunun cevabı aslında çok basit. Şöyle diyelim. Ee, Hazreti Peygamber kavmini Cenab-ı Hakk'a şikayet ederken Ya Rabbi ahirette inne kavmi ittehazu hazel Kur'ane mehcuren. Ey Rabbim, şüphesiz benim kavmim niye böyle oldu, bu hale geldi? Ya Rabbi inne kavmi ittehazu hazel Kur'ane mehcuren. Benim kavmim bu Kur'an'ı terk etti. Kur'an onlar için e, yani bir hayat rehberi, bir hayat kılavuzu olmadı. Onlar Kur'an'ı kaldırdılar, başka yüksek yerlere koydular. Bir değer atfettiler ama sadece Allah'ın kitabıdır. İşte buna bir sevgi, saygı gösterirsin. Ama bu sevgi ve saygıyı bir hayat kitabıdır, bir hayat kaynağıdır noktasına biz taşıyamadık maalesef. Terk etti Kur'an'ı. Başka kitaplar o Kur'an'a alternatif, paralel şeyler oldular, kitaplar oldular. Onlar Kur'an'ın yerine geçtiler. Dolayısıyla tabii bunun değiştirilmesi, efendime söyleyeyim, ıslah edilmesi öyle çok da kolay bir durum değil. Ama yani biz bildiğimiz hakikatleri dünyevi hiçbir şey gözetmeksizin e, elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce insanların Kur'an'la buluşması, hakikatle buluşması, insanlığın tecrübeleriyle, Müslümanların tecrübesi sadece e, yani Kur'an'ın hakikatleri değil, e, bir de tecrübeler var, yaşanmış tecrübeler var. E, bunlarla da hem biz Müslümanların tecrübeleri hem insanlığın tecrübeleriyle yüzleşmesine e, gayret göstermenin çabası içerisindeyiz. E, Hasan Hocam, Celal Bey herhalde söz hakkı istiyor.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Celal Hocam öbür sayfada aradım. Kayboldu diye ödüm.
Yo, yo, burada ben görüyorum.
Gördüm, ben de gördüm.
Sen, hocam sesini açsın.
Celal Hocam buyurun.
Ya soru soracak ya katkıda bulunacak.
Evet. Ben önce Musa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yani ona ilave edeceğim fazla bir şey yok ama farklı bir bakış açısıyla konuya biraz katkıda sunmak istiyorum. Yani o tarzda söylemiş olalım.
Buyurun hocam.
Şimdi e, bir İlkeler var, bir de olgular var.
Evet.
Yani ilkeleri Kur'an ortaya koyuyor ama olgular o Kur'an'la örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? Siz onları güzel anlattınız, ifade ettiniz. Şunu e, sunmak istiyorum. İkbal'in bir sözü var. Bir makalemde de yazmıştım. Derdi, diyor ki Müslümanlar aklını, Batı vicdanını kaybetti. Şimdi e, biz aklımızı ne kadar kullanıyoruz, ne kadar işlevsel yapıyoruz, ne kadar fonksiyonel hale getiriyoruz? Burada bir sorunumuz var. Sorun şuradan kaynaklanıyor. Şimdi imani konuda ihtilaf olmaz. Yani orada kesinlikle olmaz. Ama Kur'an bir iman objesi olarak ihtilaf dışındadır. Ayet ne diyor? İsteyen inansın, isteyen inanmasın. İnanan kişiler yani toptan ona inanmak zorundadır. Orada bir ihtilaf söz konusu değil. Ama anlamaya gelince, anlama konusuna gelince, ya Mevlana'nın bir sözü var. Ben onu sık sık tekrar ediyorum. Diyor ki herkes deryaya kabıyla gider, deryadan kabı oranında su alır. Deryanın günahı ne der? Şimdi ihtilafın temel nedenlerinden bir tanesi herkesin kapasitesi, bilgi birikimi, donanımı, çapı aynı değil. Birinin anladığını öbürü farklı anlayabiliyor. Yani orada ihtilaflar oluyor. Mezheplerin ortaya çıkışlarındaki temel etkenlerden bir tanesi de bu. Yani fıkıhta da biliyorsunuz işte İmam-ı Azam, ben o örneği çok veririm. İşte Evla Meslüm'ün Nisa ayetine işte orada cinsel ilişki diye anlıyor, yorumluyor. Onun için e, normal kadına dokunulduğu zaman eşinize, kızına da abdesti bozulmayacağını söylerken İmam-ı Şafii tersini söylüyor. Şimdi burada bir farklılık var. Görüş farklılığı var. Bakış açısı farklılığı var. Veya kendilerine göre oluyor. Fakat sorun burada böyle farklı anlamada değil. Sorun bu yorumların, bu bakış açılarının, bu anlamaların mutlak doğru olarak kabul edilmesinden kaynaklanıyor. Her grup, her cemaat, her fraksiyon yahut her düşünce, her ideoloji kendi düşüncesinin, kendi fikrinin mutlak doğru olduğunu söylüyor. Bir kere şunu, şunu bilmemiz lazım. Kur'an dışında, vahiy dışında mutlak doğru olmayacağını bilmemiz lazım bir kere. Yorumların mutlak doğru değil, izafi doğru olduğunu bilmemiz lazım. Görüş vardır. Yani onun için Ebu Hanife'nin görüşü vardır, Şafii'nin görüşü, Maliki'nin görüşü, Gazali'nin görüşü, Musa Bey'in, benim görüşlerim vardır. Ama bu görüşler bakış açılarına göre doğru olan görüşlerdir. İzafi doğrulardır, mutlak doğru değildir. Her grup, her cemaat kendisini bu bilgi felsefesi, ya bu bilginin değeri problemi üzerinde düşünür de ya bu da benim görüşüm ama öbür görüş de haklı olabilir diyebilirse ihtilaf büyük ölçüde azalacağını düşünüyorum ben. Bir de şu var, bir de kavramlarla biz düşünmüyoruz. Yani ne demek istiyorum kavramlarla düşünmediğimizi? İslam tektir. İkinci bir İslam yoktur. Ama Müslümanlık çoktur. Müslümanlık dediğimiz şey Müslümanın İslam'dan anladığıdır. O nedenle Arap İslamı, Türk İslamı, İran İslamı filan olmaz. Bu çok yanlış bir tanımlamadır ve yanlış bir kavram isimlendirmedir. Ama Arap Müslümanlığı, Suud Müslümanlığı, Türk Müslümanlığı, Avrupa Müslümanlığı, İran Müslümanlığı tanımları vakaya uygundur. Çünkü onların anladıkları bir İslam tarzıdır ve aralarında da farklılıklar vardır. Yani İran'ın anladığı İslam'la, Suud'un anladığı, Vahabilerin anladığı İslam'la bizim Anadolu, yani Anadolu insanının diyelim, yani oradaki anladığı İslam bazı yerlerde örtüşse de bazı yerlerde örtüşmüyor. Farklılıklar ortaya çıkmış oluyor. Amerika'daki Müslümanlığın anlayışı da Türkiye'dekine benzemiyor. Farklılıklar ortaya çıkmış oluyor. O nedenle yani ihtilaflar, yani fikri ihtilafları, bakış açılarını mutlak doğru olarak ben kesin doğru biliyorum diyerek düşünmemek lazım geliyor. Doğrular olur, yanlışlar olabilir. Ona güzel temas etti zaten Musa Bey. Onun üzerinde e, öyle düşünmemiz lazım gelecek. Bir şey daha da şunu da yapıyoruz. Biz e, tefrikaya temayül ediyoruz, meylediyoruz. Yani ihtilaf tamam, farklılıklar, fikri ihtilaflar e, olabilir, yorum ihtilafları olabilir ama imanda da ihtilaf olmayacağını zaten Musa Bey de onu ifade etmiş oldu. Ama biz ne yapıyoruz? Karanlığa küfredeceğimize, pardon, bir mum yakacağımıza sürekli karanlığa küfrediyoruz. Suçluyoruz, itham ediyoruz. Başkalarını itham ederek, düşüncelerini, fikirlerini itham ederek kendimizin haklılığını ispat etmeye çalışıyoruz. Burada da bir yöntem sorunumuz var. Öyle görünüyor ben. Bir diğer sorunumuz da ihtilaf sebeplerinden, sebeplerinden bir tanesi de arkadaşımız, avukat arkadaşımız da ona temas etti nispeten. Siyasi çıkarlarımız veya maddi çıkarlarımız, bireysel çıkarlarımızdır. Fazla uzağa gitmeye gerek yoktur. Gerek akademik camiada, gerek sosyal hayatta, gerek siyasi hayatta insanlar makam mevki elde etmek için, üç kuruş daha fazla kazanmak için birbirlerini boğmaya kalkıyorlar.
Yani e, her türlü davranışı, hileyi, kurnazlığı, yalanı, ne diyeyim ben, makyavelist bir bakış açısıyla kendilerine layık görmeye çalışıyorlar. O nedenle şahsi çıkarları peşinde gidiyor. Yani bu toplum hasbilikten uzaklaşmış, hesabi bir toplum haline dönüşmüştür.
Evet.
Yani bakıyor, ben bütün rahmetli hocalarımıza bakıyorum. Bizim okuduğumuz sıra altmışlı yıllarda İmam Hatip Okulu'nda okurken mesela Mahmut Bayram Hoca'yı ben saygıyla anıyorum. Mahmut Hoca'yı görüyorum. Yani orada o dönemdeki biliyorsunuz. Veya işte Gönenli Mehmet Efendi dışarıda bize derse gelmedi ama onları görüyorsunuz. Ya canla başla hasbi çalışıyorlar. Allah rızası için gayret gösteriyorlar. Ama biz şimdi öyle değiliz. Yani ne yapıyoruz? Kendi çıkarlarımız üzerinde yoğunlaşıyoruz. Çıkar kavgası yapmaya çalışıyoruz. Lafa gelince mangalda kül bırakmıyoruz ama eyleme dönüşünce bu noktaya gelmiş oluyor. Bundan iki yıl önceydi benim öğrencim, şimdi bir yere dekan da oldu o. Konuşurken, yani akademik camiada biliyorsun, Musa da bilir, diğer arkadaşlar da bilir, bilimsel teşvik ödülleri veriliyor. Yani kazandı, yaptığınız, yazdığınız makaleye, kitaba göre veriliyor. Bir de atıflara göre puan veriliyormuş. Benim zamanımda yoktu. Ben onları kullanmadım tabii. Yani emekli olmadan e, sonra bu işler olmuş, emekli olduktan sonra. O bir şey anlattı. Çok üzüldüm ve çok böyle kahroldum diyelim. Nedir o? Yani ilahiyat camiasında bile ben Musa'ya diyorum ki Musa benden iki atıf yap, ben senden iki atıf yapayım. yirmi kişi bir araya geliyor, kırk atıf olmuş oluyor, kırk puan alıyor ve onun karşılığında da bir devletten para almaya çalışıyoruz. E şimdi bu davranışla e, hasbiliği nasıl bağdaştıracaksınız? Bu bir davranış, hesabi bir davranış, çıkar ilişkisidir. O nedenle Kur'an kültürü diyoruz. Evet, Kur'an kültürü vermedikçe, çünkü Kur'an bir ölçüttür, onu sağlamadıkça bu toplumun ben e, çok fazla düzeleceğini de zannetmiyorum. Toplumsal olarak. Bireysel düzelmeler olur, oluyor ve onun için gayret gösteriyoruz. Buradaki çabalar da odur zaten. O nedenle e, şu sonuç olarak şunu söyleyeyim. Fikri ihtilaflara evet ama şartla. Yani nedir? E, ben böyle düşünüyorum ama başkası da öyle düşünüyor. Benimki doğru da olabilir, yanlış da olabilir ama doğru yanlış tercihim budur diyebiliyorsak, karşı tarafı dışlamıyorsak, itham etmiyorsak, suçlamıyorsak, hatta tekfir etmiyorsak, tekfirci zihniyet de var. Toplumda harici zihniyetin, mutezili zihniyetin kaynaklığı var. O da tabii nereden kaynaklıyor?
İ- e, iman kavramının terimsel anlamından da kaynaklanmış oluyor. Yani oradan çıkmış o. Biliyorsunuz imanın bir e, kavram anlamı var, bir de terim anlamı var. Kavram anlamında bir sorun yok. Ama terim anlamında sorun var. Niye sorun var? Birisi imanı kalple tasdik diyor. Birisi kalple tasdik, diliyle ikrar diyor. Birisi kalbiyle tasdik, diliyle ikrar ve amelle göstermek diyor. Şimdi herkes bu ilkeye göre e, kriterini alınca Müslüman tanımı da ona göre olmuş oluyor. Onun için büyük günah işleyenleri birisi tekfir edebiliyor. Suçlayabiliyor, dinden uzaklaştırabiliyor, cezalandırabiliyor. Ya orada da bir e, zihniyet problemimiz var. O zihniyetimizi düzeltmemiz lazım. Kur'an'a göre bir zihniyet ve ölçümüz lazım ve mantığımızı oluşturmamız lazımdır diyorum. E, ben teşekkür ediyorum e, hepinize. Sağ olun diyorum. Bu kadar kafi.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz değerli hocam, katkılarınızdan dolayı.
Eksik olmayın.